Şimdi babam geleceğine göre ben okula gidebilir miyim?
Ben okula okula gitmem. Babam nereye giderse oraya gideceğim. Çok özledim.
Ben özlemedim mi diyorum. Ne zamandır okula gitmiyoruz. Senin umrunda değil ama benim karnemin hepsinin beş olması lazım. Babama söz verdim.
Dedem o işi halleder. Değil mi dede?
Hangi işi?
Sen şimdi okula gelip öğretmenlerimize bö ettin mi hepsi korkusundan beş verir.
Hmm. Oğlum sen bu yaşta böylesin. Büyüyünce ne olacaksın?
Baba olacağım.
Dede, kardeşimi nasıl özendirdiğinizin farkında mısınız?
Neye özeniyormuşum? Sen anne olmayacak mısın?
Diyorum ki, babanız çıktıktan sonra hep birlikte yaşasak. Ben size çok kötü alıştım.
Babam kabul etmez ama özlediğiniz zaman arada bir bizi görmeye gelirsiniz.
Dede, sen niye bizimle yaşamıyorsun?
Kerata, seninle yaşanır mı? Bizi bu yaştan sonra tetikçi yaptın. Bir de şoför yapıp okula bıraktırırsın.
Babamın duruşması başlayacak. Ben televizyona bakayım.
Ben de, ben de.
Dedelik babalıktan çok daha zormuş.
Abla,
Hı.
olmazsa siz bu gece güzel bir otele gidersiniz. Ben çocuklarla ilgilenirim. Hı? Yarından sonra da eve geçersiniz.
Geçeriz.
Abla, kaç ay oldu dördünüz bir arada kalmayalı?
Meral, enişten içeriden çıkıyor. Phuket adalarından dönmüyor. Ne yapacağız baş başa kalıp?
Aslında bir tatile mi çıksanız? Eğer isterseniz ben organize ederim. İkinize de iyi gelir.
Meral, ben bu gece yüzünü gördüm gördüm. Ondan sonra ara ki bulasın.
Senin yerinde olsam kapının önüne çıkarmam.
Adam hapisten yeni çıkacak. Bir de ben mi hapsedeyim?
Abla,
Hı.
bir şey soracağım ama kızmak yok.
Buldun ya yumuşak halimi, sor bakalım.
Aranız nasıl? Yani...
Terbiyesiz, deli.
Ya öf!
Bir tek özel günlerde.
Nasıl yani?
Onun doğum günü, benim doğum günüm, evlilik yıl dönümümüz, sevgililer günü, çocukların doğum günleri, yılbaşı, bayramlar, Rize'nin düşman işgalinden kurtuluşu, Trabzon'un düşman işgalinden kurtuluşu, Erzurum'un düşman işgalinden kurtuluşu.
Ya üf! Abla ya!
<laughs> Hadi işine bak. Aşağı in, televizyonun başına geç hadi.
Oldu.
Gereği görüşülüp düşünüldü. Sanık Süleyman Çakır'ın çıkar amaçlı suç örgütü kurmak, yönetmek, adam öldürmek, adam öldürmeye azmettirmek suçlarını işlediğine dair mahkumiyetine yeter kesin ve inandırıcı delil bulunmadığından, müsnet suçlardan ayrı ayrı beraatine, başka suçtan tutuklu ve hükümlü değilse, derhal salı verilmesi için Cumhuriyet Savcılığına müzekkere yazılmasına, gayri yasal kumarhane işletmek, suçuna ilişkin dosyanın tefrik edilerek görevli ve yetkili mahkemeye gönderilmesine, isnat edilen eylemlere ilişkin olarak Mehmet Çolak hakkında Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunulmasına, oy birliğiyle verilen karar, sanık ve vekilinin yüzüne karşı iddia makamında D G M savcısı Akif Bayhan'ın huzuru ile yasa yolları açık olmak üzere okunup usulen anlatıldı.
Yeğenim.
Abi geçmiş olsun. Tebrikler.
Geçmiş olsun.
Helal olsun sana be. Polat'a canımı, sana hürriyetimi borçluyum. Helal olsun ikinize de. Gidelim. Akşamı kimseye söz vermeyin ha. İcraata gideceğiz.
Bismillah. Hele bir soluklan.
Ya öyle değil dayı.
Ben Elif kızımla otururum.
Ya dayı, durur durur kızın yanında bir magandalık yaparsın.
Canım, dayının artık nasıl olsa silahı yok. Bir şey olmaz.
Savcı tetiği kırılmış silahları geri vermedi mi? Dayıya iade ederdik.
Adı güzeller. Onu bırakın ben alın. Şiştim.
Yürü yürü hadi.